Ne yaparsın?
Toparlanırım. Bize sahte altınla zehirlenmiş at gönderen gök her an tepemize de binebilir.
Onlar gelemeden gideriz. Merak etme. Altınları dert etme. Avlanır karnımızı doyururuz.
Mesele sadece karın doyurmak değil ki. Göç etmek, oba kurmak, ordu kurmak. Bunlar avetiyle olacak şeyler değil.
Bilmez miyim sanırsın? Bilirim elbet. Ama bir yolu var derim. Çalayır göndermiş. Sabarlar gelin görümlüğüyle kırçiçeği istemeye gider.
Akkız, sarayda olup biteni haber ver dediydin. Sabarlar kır çiçeği istemeye gelirmiş. Kız görümlükleri çok yüklüymüş. Kır çiçek ağlar durur. Belki hem onu sabarlara gelin gitmekten kurtarırsınız hem de zengin olursunuz. Payımı isterim ona göre. Aksak tekinimize iyi bak. Han olacağı günü dört gözle beklerim.
Bu haber eline ne zaman geçti?
Sabah kızlar gelince.
Bana imdi mi verirsin?
Seni düşündüğümden demedim.
Bu bitiği bana vermeyerek beni nasıl düşünmüş olursun akkız?
Zaten derdimiz buradan göğe yol olmuş. Bir de kırçiçeğin sabarlarını dert etme dedim. Fena mı dedim? Kıskandığımdan dememiş değilim herhalde.
Ben öyle bir şey demedim. Kırçiçek sabarlara gelin gitsin istersin diye hiç demedim.
İyi. Sakın deme. Aklımı bulandırdın. Ben bu bitiği sabarlar kurtuluşumuz olabilir diye verdim. Gelin görümlü kervanını çapullarsak ne olur bir düşün.
Kırçiçeğin gelin görümlü kervanını iki kere çapullamış olursun. İlki de hani benden ona giden de yine sen çapullamıştın.
Yarın sabah o kervanı çapulluyoruz. O kadar Göktekin'e.
Yine mi Göktekin'i? Bana bak. Ben gayrı Göktekin'i değilim. Bana kızınca söyleyecek başka bir şey bul.
İmdi!
Haydi kızlar. Hürsünüz kaçın. Haydi. Haydi! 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 Haydi!
Haydi kızlar haydi!
Öldür beni. Öldür! Eğer öldürmezsen seni bulur ve diri diri derini yüzerim.
Öldürmem. Daha Göksaray'a gidip Alpago Han'a diyeceksin ki Pençe geri döndü. Gayrı Türk'ün Türk'ü köle yaptığı günler biter. İyi belledin mi dediğimi?
Pençe mi?
Sen misin pençe?
Ne diye bayıltırsın? Alpago Han'a giderdi.
Uyanınca gider. Öyle sırıtıp durmasın sana.
Her kıskandığının kafasını kırma Teginim. Açık edersin.
Var olasınız kızlar. Gayrı hürsünüz.
Hürsek istediğimiz yerde kalabilir miyiz?
Elbet.
Aksak Tegin ve pençesiyle olmayı yeğleriz.
Sayımız giderek artar Teginim.
Akaltın! Zengin olduk!
İyi, gayrı gidelim de sabah kızlarını Künatan'ın yanına bırakalım. Sonra da dağa geçeriz. Haydi.